İzmir'de parti örgütleriyle buluşacak.
Emekçisi, köylüsü, esnafı.
Onlar aylardır hastaneleri için imza topluyor. Karşıyaka'ya bağlı Nafiz Gürman mahalle sakinlerinden bahsediyoruz. Ankara Nafiz Gürman mahalle sakinlerinin feryadını sonunda duydu. Dün İzmir'e gelen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Balçova İlçe Kongresi'nde mahalle sakinlerine önümüzdeki yıl için hastane sözü verdi. Şimdi mahallede bayram havası yaşanıyor.
Nafiz Gürman mahalle sakinleri bugün farklı bir heyecan yaşıyor. Dün İzmir'e gelen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan mahalle halkına aylardır bekledikleri hastane için söz verdi. Mahalle sakinleri de bu güzel haberi lokma dökerek kutluyor.
İnşallah Karşıyaka dört yüz yataklı bölge eğitim hastanesi yapımına da bu yıl içerisinde başlıyoruz.
Müjdeli haberi dün Başbakanımız basın yoluyla duyurdu diyen Nafiz Gürman Mahallesi'ne Gönül Verenler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Aydın, mahalle olarak çok mutlu olduklarını söyledi.
Büyük teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Bizim sesimiz kulağımız oldunuz. Çünkü yetkililer sizler olmasaydınız belki duymayacaklardı. Ama sizlerin aracılığıyla Sayın Başbakanım duydu. Allah nasip ederse inşallah sizlerle başladık. Sizlerle beraber hem temel açılışını yapacağız hem de temelini beraber atacağız. Bu halkımız sizleri bekliyor.
on beş yıldır bir türlü yapımına başlanmayan hastaneleri için imza toplayan mahalle halkı ise Başbakan Erdoğan'a güveniyor.
Nafiz Gürman Mahallesi olarak bütün cemaatçe ve halkça Başbakanımıza güveniyoruz. İnşallah bu olacaktır ve mutluluk duyacağız.
Fakat bu hükümete güveniyoruz yani başbakanımıza çok güveniyoruz biz. Bütün oylarımız da ona, her şeyi onundur. Onun yaptırılmasını yani bu millet tamamen bekliyor.
Nafiz Gürman Mahallesi'ne Gönül Verenler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı Abdullah Ünal ise mahallenin sorunlarını içeren raporu dün Başbakan Erdoğan'a iletilmek üzere yetkili kişilere verdiğini anlattı.
Dün e, kongrede biz e, ziyarete gittik. Özellikle mahallemizdeki sorunları iletmek için ve taslak haline getirdik. Dört madde üzerine genelde yani hükümetimizin yapabileceği sorunları Başbakanımızın özel korumasına ilettik. Kendilerine verilmesi için bakanlara da dahil. İnşallah bu e, vermiş olduğumuz e, yazılar, yani bunlar yerine ulaşır ve Başbakanımız da zaten bunları gündeme getirir. E, bakanlarına...
Uşak E tipi kapalı cezaevinde iki bin yılında meydana gelen ve altı kişinin öldüğü isyanla ilgili davada karar çıktı. Nuri ve Vedat Ergin kardeşlerin de aralarında bulunduğu otuz üç kişi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.